Hepinize merhabalar. Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız Dinamik Makro'da haftanın en önemli gelişmesi diyebileceğimiz F O M C toplantısını değerlendireceğiz. Ee, hem Powell'ın açıklamaları hem de açıklama metninde önemli, e, vurgular var. Ana kararın, e, seviyesine bakacak olursak beklendiği gibi yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı söz konusu oldu. Yüzde dört buçuktan dört yetmiş beşe çıkmış oldu. dört yirmi beş dört elli aralığından dört elli dört yetmiş beş aralığına çıkmış oldu F E D fonlama faizi. Ama tabii, e, açıklamalar biraz daha, e, önemli, piyasalar açısından belirleyici. E, çok genel bir yorum yapmak gerekirse, e, beklenenden daha az şahin bir, e, Fed'le, bir Powell'la karşılaştık diyebiliriz. E, aslında, e, şahin ifadeler de vardı açıklamada ama, e, yine de piyasanın, e, son dönemde zaten algısı biraz daha artık Fed'in bu işi, e, hani başardığına veya sonlandırdığına dair bir yaklaşımı var. Bu yönde fiyatlamaya doğru gidiyor. E, Fed de, Powell da bunu hep engelleme yönündeydi. Ancak bugün asıl belirleyici olan Powell'ın bir tane cümlesi oldu. O da, e, artık dezen-, dezenflasyon sürecinin başladığından söz edebiliriz dedi. E, bu açıklamayla birlikte piyasaların bütün, e, seyri değişti diyebiliriz. E, yüzde bire yakın ekside Dow Jones, e, hemen artıya geçti. E, Nasdaq yüzde iki artıya geçti. Dolar endeksi yüz ikinin üzerindeyken yüz birli seviyelere geriledi. E, altın fiyatları ons başına bin dokuz yüz kırk, e, doların üzerine yükseldi. E, tahvil faizleri hemen düştü. Ee, özellikle iki yıllık faizlerde dört yirmi altı, e, civarındaki seviyelerden açıklama öncesinde dört on bir, dört on birin de altına kadar, e, düşüş gördük. Dolayısıyla, e, piyasa hemen, e, bu açıklamayı cımbızladı, e, diyebiliriz. Cımbızladı diyorum çünkü Powell'ın bu, e, açıklamasının önünde arkasında önemli detaylar var. E, bunlar arasında belki de en önemlisi e, dezenflasyon sürecinin mal tarafında başladığıyla alakalı. Biliyorsunuz hizmet enflasyonu ile ilgili endişeleri var Fed'in. Rahatsızlıkları var daha doğrusu. E, orası devam ediyor. Mal tarafında başladığı vurgusu önemli. Onun dışında açıklama metninde, e, faiz artışları ile ilgili süregelen artışlar, ongoing increases ifadesi korunmuş. E, bu ifadeyi, e, koruması demek hani devam edeceğine dair bir yaklaşımı var demek Fed'in ama E, piyasa burada da, e, bu ifadeyi çok şahin algılamayı tercih etmedi. E, o yüzden de hani göz ardı edildi diyebiliriz bu, e, ifadeler.
E, onun dışında, e, birkaç tane sadece, e, değişiklik diyebiliriz. Faiz adımları yerine faiz süreci, e, yani pace yerine extent, e, kelimesini değiştirmiş F E D. E, bu da, bunu da piyasa, e, artık hani artış adımlarından ziyade, e, bundan sonraki süreci, sürecin kastedildiği, yani sıkı para politikasının devam edeceği ancak faiz artışları ile devam etmeyeceği, mevcut sıkılaş, e, sıkı pozisyonun korunacağı şeklinde algıladı. E, dolayısıyla bu da pozitif bir haber olarak alındı. E, Q, e, Q T diyelim, yani parasal sıkılaştırma ile ilgili de, e, mevcut, e, seviyenin korunacağı, burada herhangi bir değişiklik düşünülmediğine dair açıklamaları oldu Fed'in. E, dolayısıyla, e, tamamına baktığımız zaman aslında dediğim gibi, e, beklenenden daha az şahin, aslında şahin ifadeler olmasına rağmen daha önceki toplantılarda piyasayı durduran bir yaklaşımı oluyordu Fed Başkanı'nın. Gevşemeye mahal yok de, diyen, dedirten açıklamaları oluyordu. E, bu sefer böyle bir yaklaşımla karşılaşmadık. E, ben bunun beklentileri daha düşük seviyelere çıpalamak için, e, bilinçli olarak atılmış bir adım olduğunu düşünüyorum. E, belli bir seviyeye kadar getirildi enflasyon, ancak sonrası, e, daha çok iletişimle götürülecek gibi görünüyor. Daha az para politikası adımı daha çok iletişimle götürülecek gibi görünüyor. Beklentileri, e, yönetmek çok, e, önemli olacak önümüzdeki dönemde. E, bir yandan da tabii ekonominin yavaşlama seyri, e, devam ediyor. E, bugün A D P özel sektör istihdamı verileri alındı ve de, e, yüz, e, yüz seksen binin üzerinde bir artış beklenirken yüz altı bin kişilik, e, beklenenin oldukça altında bir artış söz konusu oldu. Her zaman tarım dışı istihdamı, e, iyi, e, öncülemiyor, e, bu veri. Ancak tarım dışı istihdamda da istihdam piyasasındaki bu katılığın, kuvvetli seyrin kırıldığına dair bir, e, görünüm oluşursa, e, piyasa, e, Fed'i doğru okuduğuna, e, karar verecek muhtemelen. Çok ötesinde tabii bir, e, daralma söz konusu olursa yeniden resesyon endişeleri gün yüzüne çıkacaktır. O yüzden de Fed anladığımız kadarıyla kontrollü bir şekilde, e, gitmek istiyor, e, ve de, e, finansal koşullardaki, e, gevşeme pahasına diyelim, e, finansal koşulları gevşetme pahasına, e, beklentileri artık daha aşağı, e, seviyelere yönlendirmeye çalışıyor diyelim. E, F E D toplantısından notlar bu şekildeydi. E, tarım dışı istihdam, e, önemli olacak. E, yine detayları paylaşıyor olacağız. Hepinize iyi günler.